Başlayabilirsin. Başla. Parkı yapmaya başlayabilirsin yani. Merhaba arkadaşlar. Paralel parkta küçük bir değişiklik var. Şimdi bu değişikliği göstereceğiz size. Yine direksiyonumuzu önce tam sağ yaptık. Vitesimizi geriye aldık arkadaşlar. Ee, sol taraftan e, normalde siyah boyalı olan dubayı görüp duruyorduk. Ama şimdi e, bu durum biraz değişti. Gizem durunca göstereceğim. Tamam. Bir saniye Gizem Hanım, hareket etmeyelim. Arkadaşlar arkada dörtlü dubanın dördünü de görmek zorundasınız. Fark ediyorsanız siyah duba üçüncü duba oldu. Yani bir duba daha çıkacak devamında. Biz dördüncü duba, yani yerde bulunan sarı kare içerisindeki dört dubayı da görüp dördüncüyü gördüğümüzde duruyoruz. Doğru mu? Tamam, devam edebiliriz. Sonra yine direksiyonumuzu düzelttik iki defa. Ben Gizem Hanım hamlelerini yapacak, ondan sonra söyleyeceğim. Okey. Daha sonra yine aynı iki numarayı kelebek camımızın içerisine getirip durduk. Yine direksiyonun tamamını sol yaptık. Evet, oradan sağdan aynamızı aşağıya indiriyoruz. Daha sonra sağ taraftaki aynadan sarı çizgiye yüzde yüz gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Yani temas etmemiz yeterli sarı çizgiye ama kaldırıma ve dubaya çarpmıyoruz. Araba karşıya düz olduğunda durduruyorum. Aynen bu şekilde. Durduğumda da direksiyonumu düzeltiyorum. Vitesimi boşa alıyorum. Diyorum ki hocam benim parkım bitti. Bitti deyince de parkımız bitiyor arkadaşlar.